Şimdi tabii memurlarda ve memur emeklileri için ki aşağı yukarı yaklaşık 5 milyon kamu çalışanı var. İşte 3 milyona yakında memur emeklisi var. Toplamda 8 milyon, işte aileleriyle bakarsan 30 milyona yakın insandan bahsediyoruz aslında. Evet. O kadar insanı ilgilendiren bir toplu sözleşme görüşmesi. Geçen hafta da biraz konuştuk. Toplu sözleşme görüşmeleri anayasa değişikliğiyle güvence altına da alınmış oldu. Hem anayasaya girdi hem de yasal düzenleme yapıldı. Böylece memurların ve memur emeklilerin hakları korundu. 2 yılda bir yapılıyor. Ağustos ayı boyunca devam ediyor. Ağustos'un 3. çeyreğinde bitiriliyor. Son haftada eğer bir itiraz varsa hakem kuruluna gidiyor. Ağustos'un sonunda bitirilip resmi gazetede yayınlanmak zorunda. Dolayısıyla böyle bir süreci var. Yani kamu işçilerinde süreç uzadıkça uzamıştı biliyorsun ama burada böyle bir uzama şansı yok. Burada Ağustos ayı içinde bu iş bitirilecek. Zaten alt hizmet kolları ile ilgili görüşmelerin büyük çoğunluğu devam ediyor ve bitirilme noktasına da geldi. O alt kollarda sosyal mali haklar görüşülüyor. En son imza altına alınacak. Yani her hizmet kolu ki 11'in üzerinde hizmet kolu var. Her hizmet kolu için ayrı ayrı düzenlemeler yapılıyor. Tabii Memur Sen burada en büyük sendika ve konfederasyon, en çok üyesi olan konfederasyon olduğu için öncelik onlarda ve onlar temsil ediyorlar. 2026 için ilk 6 ay %25 zam istediler. Evet. 10 puan da refah payı buna ilaveten. İlk 6 ay taban maaşı 10 bin lira seyyanen bir zam istediler. İkinci 6 ay için %25 zam. Baktığınız zaman kümülatif artış %88 oluyor 2026 için.
%88. Evet. 2027'ye bakalım.
2027'ye bakalım yine Memur Sen'in talepleri. İlk 6 ay için %20 zam. İlk 6 ay taban maaşı ayrıca 7500 lira seyyanen artış. İkinci 6 ay %15 zam. Enflasyon farkına 2 puan ilave. Yani %15'in üzerinde oluşacak enflasyon ne olursa olsun ona bir 2 puan refah payı istediler.
Evet.
Burada da kümülatif artış %46 oldu. Bir de 17.600 lira kira yardımı talep ediyor. Lojmanda oturamayan memurlar için Memur Sen.